Merhaba değerli arkadaşlar, ben Aziz Serin. Bugün Arçelik şirketi hakkında konuşmak istiyorum. Arçelik şirketi benim kendi portföyümde de bulunan uzun vadeli yatırım yaptığım bir şirkettir. 2023 ilk çeyrek finansalları ve beraberinde şirketin kendisinin 2023 sonuna dair beklediği rakamları göz önünde bulundurarak şirket hakkında kısaca bir analiz yaparak fikrimi ve beklentilerimi paylaşmak istiyorum. Bu videoda anlatacağım, Arçelik'le anlatacağım ilgili bilgiler kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Ben yatırım danışmanı değilim, uzman değilim. Kendimce yaptığım amatörce yatırımlarımı ve bilgilerimi paylaşarak birilerinin finansal okuryazarlığına ufak da olsa bir katkım olursa ne mutlu bana şiarı ile bu çalışmaları yapıyorum. Bu yüzden burada anlatacaklarıma bakarak yatırım yapmaya karar vermeyin, yapmamaya karar vermeyin. Sadece ve sadece burada anlatılanları kendi şirketlerinize de uygulayabilirsiniz. Kendi şirketleriniz üzerinde matematiksel yol yöntemleri görebilir, uygulayabilirsiniz. Bu amaçla bu videoları çekiyorum. Bunun dışında ileride yarın bir gün Arçelik hisse fiyatının düşmesi, yükselmesi, bundan dolayı kar edecek olmanız, zarar edecek olmanız tamamen benden bağımsızdır. Bunu bilmenizi istiyorum. Kısaca Arçelik şirketinden bahsetmek istiyorum. Arçelik malumunuzdur. Dünyada kabul görmüş, önde gelen bir Türk markasıdır. Avrupa bölgesinde çok adından söz ettiren bir şirket, bir marka, bir ürün. Afrika'da, Orta Doğu'da, Asya'da bile üretim tesisleri olan ve çok ciddi satışları olan bir markadır Arçelik. 2022 yılının ilk çeyreğine göre 2023 yılının ilk çeyreğinde cirosu %42 gibi bir oranda artarak 39.9 milyar TL olmuştur. Bu cironun yaklaşık %62'si yurt dışı satışlardan oluşuyor. Bu %62'lik oran geçtiğimiz yılın ilk çeyreğine oranla %25 oranında arttı. Yurt dışı satışları daha da artıyor şirketin. Bu olumlu bir görüntü. Her ne kadar şu son dönemlerde, son çeyrekte dolar TL paritesinin yurt dışına çok satış yapan şirketlere olumsuz etkisi olsa da bu durumun kalıcı olmadığını düşünüyorum. Ve ileriki süreçte şirketin ihracat ağırlıklı çalışıyor olmasının şirket lehine evrilebileceğini ben düşünüyorum. Bu yüzden Arçelik şirketi de benim için kıymetli bir şirket bu anlamda.
Türkiye'de beyaz eşya pazarı 2023 yılının ilk iki ayında, Ocak-Şubat ayında %12.6 oranında büyürken aynı dönemde Arçelik'in payı Türkiye'de yurt içinde %2.9 azalmış. Bunu şirketin faaliyet raporlarında da görebilirsiniz bu bilgiyi. Ama yine de bu azalmaya rağmen Türkiye'de beyaz eşya sektörünün lideri Arçelik'tir. En çok ürün satan, en çok üreten, tüketen marka Arçelik'tir. Türkiye'de böyle bir de bir kabul görmüşlüğü var Arçelik şirketinin. Çok fazla video uzatmak istemiyorum. Birkaç bilanço yapısında, mali yapısında ve gelir tablosunda ufak tefek değinmek istediğim konular var. Şu mesela şirketin nakit varlıkları %44 gibi artmış. Bu 2022 3. çeyreğe kıyaslamış. Ben yıldan yıla kıyaslarsak burada artışı daha net görürüz. Burada nakit ve nakit benzerleri 2023 ilk çeyreğe göre 2022 3 çeyreğine göre son çeyrekte %76 büyümüş. Yani nakit para artmış. Bu güzel bir görüntü olarak gözüküyor fakat ileriki bölümlerde nakit akış tablosunda bunun detayına bakacağız. Şirket borçlanarak nakit artışına gitmiş. Bunu ben gördüm. Size de burada bunu göstermek için açtım bu bölümü de. Bu artış sorgulayacağız bunu. Gelir tablosunda bunun dışında mali yapıda hani çok böyle şirketi olumlu, olumsuz etkileyebilecek bir durum. Sadece alacak rakamları birazcık artmıştı. Ama satışların da artıyor olması, bunu aynı oranda nispeten artıyor olması bunu olumsuz bir durum olarak göstermiyor. Fakat alacakların artıyor olması şirketin işletme sermayesi içerisinde birazcık fazla yer kaplamış. İşletme sermayesi oranı biraz düşmüş. Bunu da bilmekte fayda var. Gelir tablosunda daha önemli bir konu var. Şöyle önemli bir konu var gelir tablosu içerisinde. Gördüğünüz gibi satış rakamı önceki yılın aynı dönemine kıyasla %42 artmış. Hani çok yeterli bir artış oranı mı? Bence değil. Neticede çünkü 2022 yılının Mart ayından bu yana çok ciddi bir enflasyon yaşandı. Son bir yıllık zaman diliminde %42 artmış olması TL bazlı çok yeterli bir oran değil bence. Ama bunda da yine doların son aylarda sabit kalışının önemli bir etkisi var. Bunu da belirtmek isterim. Yani buradaki artış oranının küçük kalmasının sebebi Arçelik'ten öte dolar TL paritesi. Burada benim asıl vurgulamak istediğim yer şurası. Şirketin maliyet yapısı da hani çok şey değil. Aynı oranda artmış hemen hemen. %42 satış artarken %41 de maliyetler artmış. Dolayısıyla brüt karlılık korunmuş. Burada güzel. Ama faaliyet giderleri fazla artmış arkadaşlar. Burada bakın genel yönetim giderleri %90-89 gibi artmış. Bu önemli bir artış.
Pazarlama giderleri %43 satış kadar artmış ama şuradaki 1.3 milyar TL'den 2.4 milyar TL'ye çıkmış olması neredeyse katlamış, yani %90 gibi bir artış söz konusu. İşte bu artış şirketin buradan sonraki kar marjları üzerinde yıldan yıla baktığımızda olumsuz bir tablo oluşturmuş. Bu faaliyet giderlerinin artıyor olmasının bir sebebi 2022 sonunda malumunuzdur. Hatta 2022'de iki defa olmuştu galiba. Çok ciddi oranlarda işçilik giderleri artmıştı. İşçilik maaşları zamlanmıştı. Asgari ücret o kadar yüksek oranda zamlanınca mecburen Arçelik de bu zammı yapmak durumunda kalmıştı. Hani yüksek derken de ben asgari ücret çok yüksek olduğu anlamında söylemiyorum. Sakın öyle bir şey anlaşılmasın. Bence çok da düşük hatta asgari ücret. Ama oradaki yüksek artış şirketi birazcık hırpalamış gördüğüm kadarıyla. Ve beraberinde şirketin faaliyet giderleri içerisinde bulunan birkaç kalem daha. Mesela enerji giderleri, faaliyet giderleri içerisindedir bu şirketin bu gideri. Enerji 2022 yılı sonlarında ciddi oranlarda zamlanmıştı Türkiye'de ve bu 2023 yılında iki defa elektrik indirimi oldu, bir defa doğalgaz indirimi oldu yanlış hatırlamıyorsam. Ama o indirimler 2023'ün ikinci çeyreğine yansıyacaktır diye düşünüyorum. Bu sefer de çeyrekten çeyreğe bakarken baz etkisi burada yüksek kalacağı için bu faaliyet giderleri nispeten düşecek diye umuyorum ikinci çeyrekte. Enerji giderlerinin yüksekliği, dolar TL paritesinin birazcık yukarı gitmiş olması şirketi karlılıklarını olumlu etkiler diye düşünüyorum. Dolayısıyla buradaki oluşan bu yüksek gider hani yıl boyu devam etmez diye umuyorum. Bunu belirtmek istedim. FAVÖK rakamı %22 artmış yıldan yıla baktığımızda. İşte buradaki handikaplar sürmüş. Yine bakacağız burada şirketin rasyolar bölümünde kar rakamlarına bakın. Bakalım şimdi hatta. Finansallar, rasyolar, karlılık oranları bu bölümde. Mesela şirketin FAVÖK marjı 2022'nin ikinci çeyreğinden sonra bir yataylık oluşmuş ve şu an hafif tempoda olsa yukarı gidiyor. Şöyle özetleyeyim hemen. 2022'nin başında geçtiğimiz yılın ilk çeyreğinde %10.7 FAVÖK marjı varmış. Sonraki çeyrekte %8.8'e düşmüş. Sonraki çeyrekte 8.7'ye düşmüş. 2022'nin son çeyreğinde 8.8'e hafif yükselmiş ve 2023'ün ilk çeyreğinde %9.2'ye gelmiş. Şirketin 2023 ortalama FAVÖK beklentisi %10 idi.
Burada 9 gibi bir oran oluşmuş ama dikkat ettiğiniz gibi burada hafif de olsa bir artış trendi var. Bu olumlu bir görüntü FAVÖK anlamında. Fakat aynı şey henüz net kar marjı için aynı şeyi söyleyemiyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi net kar marjı uzun zamandır düşüyor. 2022 yılının ilk çeyreğinde, geçtiğimiz yılın aynı döneminde burada 0.4 yani %4.1 gibi bir kar marjı varmış. Bir sonraki çeyrekte %2.4'e düşmüş. 2022'nin 3. çeyreğinde 1.9'a düşmüş. Hani %2'nin de altına gelmiş. 2022'nin son çeyreğinde yine tek seferlik gelirlerle beraber %3.2 olmuş. Bu çeyrekte ise 2.7'ye düşmüş. Yani yaklaşık 1 baz puan kadar daha, 0.50 baz puan kadar daha düşüş olmuş. Fakat bu net kar marjının da az önce bahsettiğim o faaliyet giderlerinin yüksek baz etkisi ikinci çeyrekte olmayacak diye umuyorum. O tür gelişmeler, dolar TL paritesinin yukarı gidecek olması, bu beklenti var. Şirketin net kar marjına da olumlu yansır diye umuyorum. Gelir tablosunda ve mali yapısında gördüğüm, belirtmek istediğim hususlar bunlardı. Şirketin bir de nakit akış tablosuna bakmak istiyorum. Çünkü o nakit artışı vardı. Hatırlarsanız yıldan yıla ciddi bir artışa denk geliyordu. Burada FR programının güzel bir özelliği, nakit akışlarını burada waterfall diyagramında gösteriyor. Hem de istediğiniz dönemi görebiliyorsunuz burada. Yılın işte şu an açıklanmış olan son bilanço 2023'ün ilk çeyreği. Dönem başına gittiğimizde şirketin 24.4 milyar TL nakit parası varmış. Bu çeyrekte 2023'ün ilk çeyreğinde 1.6 milyar TL işletme faaliyetlerine nakit yakmış şirket. Normalde şirketlerin bu kaleminde nakit artışı sağlamasını bekleriz. Olması gereken de odur. Ama Arçelik ne yazık ki burada nakit arttırmak yerine nakit eritmiş. Bu olumlu bir görüntü değil, kabul ediyorum ama geçerli sebepleri var. Şirket çok ciddi bir yatırım sürecinden geçiyor. Alacak tahsili birazcık zorlanıyor. Bundan dolayı böyle bir görüntü oluşmuş ama hani çok şirket hırpalayacak, yıpratacak bir görüntü değil ama burada her zaman için artı görmek isterim. Ben de isterim açıkçası. Yatırımlara 2.3 milyar TL gibi nakit para harcamış yatırımlara.
Ondan sonra finansman giderlerinden ise 8.2 milyar TL artı yazmış. Yani o az önce gördüğümüz dönen varlıklar kalemindeki nakit artışının sebebi burası. Şirket finansal borç edinmiş. O yüzden de nakit parası artmış. Burada kısmen yabancı para çevrim farkları oluşmuş 630 gibi. Dönem sonunda ise 29.3 milyara yükselen bir nakit parası olduğunu gösteriyor. Burada da yine hemen sol tarafında bu bütün kalemlerin grafik halini görüyorsunuz. Seyrini görmüş oluyorsunuz. Bakın burada mavi olan net işletme faaliyetlerinden nakit akışını temsil ediyor. Son çeyrekteki düşüş burada dikkatinizi çekmiştir. Velhasıl hani şirketin mali yapısında, gelir tablosunda ve nakit akışlarında oluşan hani böyle şirketi zorlayabilecek, önümüzdeki dönemde zor durumda bırakabilecek bir durum olduğunu ben düşünmüyorum. Tespit ettiğim en olumsuz görüntü bence burada işletme faaliyetlerinden nakit yakıyor olması. Daha önceki çeyreklerde de mesela bakın burada eksi 1 milyar var. Hani uzun zamandır bu durum söz konusu ama tam toparlamışken burada 2022'nin son 3. çeyreğinde biraz daha az eksi para yakmış burada. 2022'nin son çeyreğinde artı 5 milyar yapmışken keşke bu yukarı yukarı devam etseydi daha güzel olurdu. Ama buna rağmen ben Arçelik şirketini hala beğeniyorum. Çünkü çok ciddi yatırımları var. Haberlerine bakarsanız görürsünüz. Hitachi ile anlaşmıştı bir önceki yıl. İşte geçtiğimiz yıl Whirlpool ile Hollanda'da yeni bir şirket kurmuşlardı. Whirlpool'un ürünlerini satacaklardı ve oradaki yüksek pay hem satış anlamında hem karlılık anlamında Arçelik'in tekelinde olmuştu. Öyle bir anlaşma, güzel bir anlaşma yapmışlardı. Önümüzdeki yıllarda da büyümesini devam ettireceğini düşündüğüm bir şirket. Şimdi asıl ilgi gören ve merak edilen bölüme gelmek istiyorum. Ben bu 2023 sonu için şirketin kendi belirlemiş olduğu satış büyüme, FAVÖK marjı, yatırım harcaması giderlerini şirket sunumunda paylaşmıştı. Hemen açayım onu da burada. Beraber de bakabiliriz. Eğer okumadıysanız şirketin yatırımcı ilişkiler bölümünde yatırımcı sunumu var. Finansal sonuç açıklamaları var. Çok da güzel detaylı bilgiler var burada. Okuyup anlattıklarından daha farklı, daha detaylı bilgiler bulabilirsiniz. Zaten şirket burada kendi analizini de yapmış. Hani bunu da görebilirsiniz. Buradan da faydalanabilirsiniz yani. Bakın burada hatta şey vardı.
Satış değişim oranları, işte kar marjı değişim oranları burada gördüğünüz gibi yıldan yıla, çeyrekten çeyreğe gayet güzel bilgiler var burada. Okuyup bilgilenmenizi tavsiye ederim. Şimdi şuraya gelmek istiyorum. Şirketin kendi beklentisi 2023 için TL bazlı %45 hasılat büyümesi bekliyor. Yurt dışında %6 büyüme bekliyor. Konsolide toplamda yine %45 büyüme bekliyor. Yani cirom %45 büyür diyor. FAVÖK marjının %10 olacağını bekliyor. Az önce belirtmiştim şirketin böyle beklentisi var diye. İşletme sermayesinin %23-25 aralığında olacağını söylüyor. Bir yüksek bir oran, kabul ediyorum. Yatırım harcamalarının da 300 milyon avro olacağını söylüyor. Bunu hatırlarsanız 2022 yılı yatırım harcamaları daha düşüktü. Burada birazcık daha yüksek bir rakam telaffuz ediliyor. Ne kadardı? 2.3 milyar TL idi. Bu 300 milyon avro çok yüksek bir rakama denk geliyor. 7,5 milyar TL'ye denk geliyor. Çünkü hani ben burada euroyu açıkçası çok değişken, çok herkese göre bir rakam belirtilebilir ama ben 25 euronun 2023 ortalaması olarak hani çok uçup kaçmadan akıl mantık dahilinde olabileceğini düşündüm. Ve 300 milyon euro yatırım harcamasının 7,5 milyar TL denk geleceğini öngörerek bu rakamı girdim. Şimdi bu tabloyu artık benim önceki videolarımı izleyenler az çok öğrenmiştir, anlamıştır. Şirketin bugünkü kapanış rakamına göre 89 lira 95 kuruştan kapanmıştı bugünkü kapanış fiyatı. Sermayesi 675 milyon lira olduğuna göre şirketin bugünkü piyasa değeri 60.7 milyar TL. Öz sermayesi 2022 sonunda, 2022 burayı yanlış düzeltmemişim. 2022 12 burası. Sonundaki öz sermaye rakamı 24 milyar 947 milyon TL. Satış rakamı 2022 yılı boyunca 133 milyar 915 milyon TL satışı vardı. Bu satıştan sonra 11 milyar 858 milyon TL FAVÖK üretmişti. Bu FAVÖK %8.86 oranına denk gelmişti. FAVÖK marjı %8.8'di. Net kar rakamı 4 milyar 324 milyondu. Bu da %3.23 net kar marjı anlamına gelmişti. Şimdi bu kısa bilgilerden sonra şu an piyasada oluşan çarpanlara göre oluşan piyasa değerlerini ben baktığımda bugün ki bu 89.95 kapanış fiyatına göre şirketin geçtiğimiz yılki bir yıllık cirosunun %45'i kadar bir piyasa değeri oluştuğunu görmüş oluyoruz. Ama bu oran malumunuzdur. Oldukça düşük bir oran. Çünkü son günlerde hem endeks hem birçok şirket çok ciddi satışlar yedi.
Buradan da bakabiliriz. Burada şey rasyosu yok. PDNS rasyosu yok. Bunun yerine şeyden bakalım. TradingView'den bakabiliriz. Açık var mıydı? Hemen bakıyorum. TradingView. Buradan açabiliriz. Daha önceki dönemlerde bu PDNS rasyosu, hani piyasa değeri net satışlar rasyosu şu mavi, üstteki mavi indikatör gibi gördüğünüz grafik o grafiktir. 2023'ün mesela dip rakamlarında şu an, hatta dibin de altına düşmüş. 2023'ün dipleri arkadaşlar 0.47'ler gibi. Şu an işte 0.45 gözüküyor burada. 2023'ün tepe rakamları 67, bir kere de olsa 70'lere gelmiş. Ama hani kaba taslak böyle daha çok gördüğü tepe seviyeler 60'ın hemen üzeri. 60 ile 47 gibi, 45 gibi rakamlar düşünüldüğünde hani piyasa birazcık normale dönse, ki dönecek bu, hani şu son zamanda yaşadığımız düşüşler hep böyle sürmeyecek. Piyasa bir yerde gene normale de gelecektir. Bir zaman sonra 60-70'ler de olacaktır. Emin olun ki olacaktır. Ama ben 60-70'ler değil de hani daha muhafazakar, daha ortalama bir rakam. 0.50. Hani şu an işte 45, hani 60'a 45 ile 60'ın ortalaması değil de orta bandın bile altında olacak bir rakamı baz aldığımda, hemen tabloma geri geleyim. 2023 yılındaki olacak cironun hani %45 artarsa 194 milyar TL olacak 2023 sonundaki ciro. Çünkü Arçelik'in beklentisi bu, benim beklentim değil. Ben de buna inanıyorum çünkü Arçelik genelde beklentilerini tutturan bir şirket. 194 milyar ciro olursa ve yine şuradaki 0.45 yerine ortalama bir değer, hatta ortalamanın altında bir 0.50 ile çarpılırsa bu ciro 97 milyar TL bu ciroya göre piyasa değeri oluşur anlamı geliyor. Bu 97 milyar TL'yi de ödenmiş sermayesine böldüğümde 143 lira 55 kuruş hisse fiyatı çıkıyor burada arkadaşlar ciroya göre. Yine piyasa değeri FAVÖK şu an 5.13. Ben bunu da yine PD NS rasyosunda olduğu gibi ortalamanın altında normale döndüğü durumda 5.40 ile çarpılırsa bu FAVÖK rakamı, hani 194 milyar satış olursa, %10 FAVÖK marjı olursa 19 milyar 400 milyon TL de FAVÖK olur anlamı çıkıyor. Bu FAVÖK'ü de 5.40 ile çarptığımızda 104 milyar 760 milyon TL piyasa değeri oluşabilir anlamı çıkıyor, sonucu çıkıyor. Bunu da ödenmiş sermayeye böldüğümüzde yine 155 lira 3 kuruş hisse fiyatı çıkıyor. FK şu an 14.05, yüksek bir FK oranı. Çünkü şirketin karı düşük kaldığı için FK yüksek çarpılıyor. Burada FK'nın daha önceki dönemlerde daha yüksek oranları var. Şöyle yapalım. Efrey'de de bakabiliriz. Efrey'in burada bir şeyi var. Çarpanlar bölümünde. TradingView'de de bakabiliriz. TradingView'de şu an FK, şirketin FK'sı 13.76 gözüküyor. Bende ne gözüküyordu? 14.05 gözüküyor. Burada TradingView ile bir ufak fark var. Kabul ediyorum ama mantık olarak aynı. Burada oluşan FK'nın hani dipleri ve tepelerine baktığımda 2023 yılının dipleri zaten şu an 14'lü rakamlar dip rakamlar. 2023 yılında hani son 3-4 ay içerisinde 4-5 ay neyse 5. ayın daha başlarındayız. 21 ile 14 arası gitmiş gelmiş. Burada ortalama hani 16.50 ben baz almışım. Çünkü niye? Hani birazcık kar artacak gibi gözüküyor 2023 yılında. Artacak dediğimde hani böyle 3.23'lerden benim beklenti rakamım %3.75 kar marjı ile 7 milyar 275 milyon lira net kar olabilir anlamı. Bunu nasıl buldum biliyor musunuz? Şöyle buldum. 2022 yılında oluşan FAVÖK marjının %36'sı kadar net kar marjı oluşmuş. Bakın burada. FAVÖK marjını net kar marjına böldüğümde FAVÖK'ün %36'sı net kar marjı oluşmuş. Şirketin, kabul ediyorum, finansman gideri artacak bu yıl. Çünkü daha fazla finansman borcu olmuştu. Ama faaliyet giderleri düşecek. Bu birbirini dengeler ve ufak bir net kar marjı artışı olabilir. Hani bu 4 olur mu? Olur. Olur diyenler de vardır, mutlaka olacaktır. 4 olursa 7 milyar 275 milyon TL yerine 7 milyar 760 milyon TL olur net kar rakamı. Ama ben yine de burada hani çok fazla iyimserliğe kapılmadan 3.75 makul bir oran olur diye düşünerek bunu baz aldım. 3.75 olursa da net kar marjı 7 milyar 275 milyon lira olan net kar rakamını 16.50 ile çarptığımda, hani ortalama FK bandı ile çarptığımda 120 milyar 37 milyon TL şey çıkıyor. Piyasa değeri çıkıyor. Bunu da yine ödenmiş sermayeye böldüğümde 177 lira hisse fiyatı çıkıyor. Bu diğerlerine kıyasla biraz savruk oldu, kabul ediyorum. Hani 16 yapsak ne olur?
15 yapsak ne olur? Burada biraz daha ötekilere makul bir rakam çıkıyor. Hani 14 şu anki FK değeri, 14 küsür. Hani 15'e çarpmış olsak bunu 15 olmayacak bir rakam değil, olur diye düşünüyorum. 109 milyar piyasa değeri oluşuyor. 161 milyar lira hisse fiyatı oluşuyor buna göre. PDD ile şu anki PDD oranı 2.44 gözüküyor bende. Bakayım TradingView'de ne kadar gözüküyor. Evet, burada 2.44 gözüküyor. Burada mutabık kalmışız TradingView ile. Yine buradaki öz sermaye kar marjıyla burada bir bağlantı kurdum ben PDD oranı arasında. Ve yine kabul etmek gerekir ki şu anki PDD rakamı buna göre oldukça düşük bir rakama denk geliyor. Çünkü burada grafikte de görüldüğü gibi 2023'ün daha önceki dip rakamları 2.54 iken işte bugün 2.44'lere kadar düşmüş. Burada yüksek rakamlar 3.30 bir defa yukarı savrulduğunda burada 3.79'lara kadar çıkmış. 3.80'lere kadar çıkmış. Ben onu tek seferlik olduğu için çok dikkate almıyorum. Ama yakın zamanın önceki tepeleri 3.38, 3.40. Dip rakamları da 2.50 olduğuna göre hani burada 3.50 ben baz almışım ama bir daha ortalamayı bulmak adına 3.50 yüksek olur. Doğru, 3.50 yüksek olur. Burada 3 rakamı daha makul olur gibi düşünüyorum. Bunu 3 yaparsak 109 lira hisse fiyatı çıkmış oluyor bu durumda. Çünkü 74 milyar piyasa değerine ulaşmış oluyoruz. Buradaki 17, %17 öz sermaye kar marjından daha yüksek bir PDD oranı vardı. Burada hemen hemen aynısı. Evet, 3.50 ben o yüzden yazmışımdır. Tamam, ikisinin ortalaması yapalım. 3.20 diyelim. 117 lira hisse fiyatı çıkmış oldu burada. Bunu siz tabii kendinize göre değiştirebilirsiniz. Ben 3.20 bana normal geliyor, başkasına normal gelmeyebilir. Çok da önemli bir durum değil. Şimdi bu 4 çarpan ile yaptığım hesaplamaya göre yıl sonu için 144 lira 29 kuruş Arçelik'in hisse fiyatı çıktı. Bu benim için iyi bir oran. Başkası için iyi bir oran olmayabilir. Ben şunu da belirtmek istiyorum. Ben uzun vadeli portföyümde tuttuğum şirketlerin bir kısmından nakit temettü bekliyorum. Bir kısmında ise temettü beklemiyorum. Fiyat artışı bekliyorum. Arçelik de benim temettü beklemediğim ve yaptığı o büyük yatırımlardan dolayı büyümesini beklediğim, cirosunun büyümesini beklediğim, karının büyümesini beklediğim ve buna istinaden de fiyatının artmasını beklediğim bir şirket.
Yıldan yıla hani bu önümüzdeki yılın sonuna, bu 2023 yılının sonuna daha doğrusu pardon, %60 gibi güncel fiyata göre bir prim potansiyeli söz konusu. Ben bu prim potansiyeline razı olurum. İnşallah doğru çıkar bu analizim ve bu rakam görülür 2023 sonunda. 2023 sonunu görmek için biliyorsunuz 2024'ün Şubat ayında yılın son finansalları açıklanmış olur. 2023'ün son finansalları. Yani şurada önümüzde 8-9 aylık bir süreç var. 8-9 aylık bir dönem için %60 prim potansiyeli bence iyi bir oran. O yüzden ben Arçelik şirketinde ortaklığımı devam ettireceğim. Tabii ki bir sonraki bilanço döneminde açıklanan finansallar tekrar gözden geçireceğim. Şirketi sıkıntıya sokabilecek bir durum var mı yok mu onu bakacağım. Satışlarının nasıl gittiğini göreceğim. Ve belki de bu beklenti rakamlarımı değiştireceğim gidişata göre. Oluşabilecek bir haber ile bu beklenti rakamlarımı olumlu veya olumsuz anlamda değiştirebilirim. Burada bulduğumuz şu anki rakamlar hiçbir şekilde sabit değil. Yılın sonuna kadar geçerli olacak rakamlar değil. Bir haber bunları değiştirebilir, olumlu veya olumsuz. Gelecek olan 6 aylık çeyrek, 6 aylık dönemdeki finansallar bu beklentileri değiştirebilir. O yüzden sürekli aktif olacağız. Sürekli şirketlerimizi takip edeceğiz. Haberlerini ve finansallarını, ona göre yatırımlarımızı devam edip ettirmemeye karar vereceğiz. Yatırımlarımızın devam etmesini sağlayan şey piyasada oluşan günübirlik fiyatlar olmamalı. Bu anlattığım şekilde şirketimizi takip etmeliyiz, işlerini takip etmeliyiz, sektördeki diğer şirketleri takip etmeliyiz. Ona göre şirketimiz geride mi kalıyor, daha iyi mi çalışıyor, daha verimli mi çalışıyor, verimsiz mi çalışıyor? Bunları görüp buna göre ortaklığımızı sürdürmeye veya sürdürmemeye, sonlandırmaya karar vermemiz gerekiyor. Birazcık kısa olsun istedim bu video. Bilmiyorum ne kadar bildi. Umarım açıklayıcı olmuştur anlattıklarım. Yine de yarım saati bulmuş. Zamanla bunları daha da kısmaya çalışacağım. Daha özet, daha hap cümleler ile analizlerimi bitirmeye çalışacağım. Çünkü önceki videolarıma da yine uzun olmuş diye birkaç uyarı gelmişti. Onlara dikkate alacağım. Arçelik analizimiz de burada sonlanmış olsun. Ben kendi adıma Arçelik ortaklığımı sürdürmeye, devam ettirmeye niyetliyim. Allah sonumuzu hayretsin. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.